Şimdi merhaba arkadaşlar. Öncelikle bugün sizlere nasıl bir sunucumuzu çok güvenli bir şekilde nasıl tutacağız, nasıl koruyoruz biz sunucumuzu, bugün sizlere bundan biraz bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz bir K'lık bir sunucu yönetiyoruz bildiğiniz üzere ve sunucumuz hiçbir şekilde patlamıyor. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Gelin sizlere biraz anlatayım. Şimdi öncelikle bizim kendi botumuz olan Rageier bot sunucunuzu ekliyorsunuz. Bakın yedi yirmi dört aktif ve aylardır hizmet veriyor. Zaten bilenler bilir. Şimdi öncelikle botumuzu ekledikten sonra R ünlem yardım yazıyoruz. Bakın oynuyorum da dediği gibi. Yardım, bakın R ünlem yardım, R ünlem davet yazarak da sunucunuzu ekleyebilirsiniz. Ben açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Bakın Rageier bot davet menüsü. Top G G ona yazacağız arkadaşlar. Lütfen bizlere destek olun. Bakın botumuzu şöyle göstereyim. doksan dokuz bin kullanıcı. Şunu bir yüz bin yapmamız gerekiyor. Onu bekliyoruz. doksan yedi sunucuda şu an. Böyle sunuculardan da sonra videodan sonra çıkartacağım ki siz ekleyebilin diye. Böyle küçük sunuculardan, on kişilik sunuculardan falan. Neyse arkadaşlar, şimdi R ünlem koruma yazarak başlayalım. Koruma yazdığımızda bizlere burada koruma komutları adında bir şeyler açıyor. Biz bunları okuyacağız tabii ki. Hepsini okumadan hiçbir şey yapmayın. Basit komutlardan gideceğim ilk. R kanal koruma aç olarak bakın. Kanal koruma sistemi başarıyla açıldı. Bu ses kanalı, bakın arkadaşlar, ses kanalı silemiyoruz. Sildiğimiz anda hep geri geliyor. Bakın yani sunucunuz bu şekilde hiçbir şekilde patlamayacaktır. Bakın kategoriyi sildiğinizde geri gelecektir. Ama arkadaşlar ben sunucu sahibiyim diye artık şey yapmıyor. Haberiniz olsun. İsterseniz bir de normal kanal deneyelim. Yani biz sunucu sahibi olduğumuz için şey yapmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın genelde açtı. Herhalde bir bug oldu botta. Ee, sıkıntı yok. Sonra arkadaşlar zaten otomatik olarak tüm kanallar yeniden kuruluyor. Sonra arkadaşlar böyle bir elli altmış kere böyle silip açtığınızda tüm kanalları bir anda yaparsanız otomatik ban yiyorsunuz sunucudan. Ve tüm kanallar yeniden oluşuyor arkadaşlar. Yani, e, ben şimdi yapsam beni banlayamıyor bot. E, o yüzden arkadaşlar onu gösteremiyorum. Yani bir fake hesapla getirsem yine beni banlayamaz bot. Onu banlar ama şimdi onunla uğraşmayalım. Neyse arkadaşlar, kanal korumamız bu şekilde. Şimdi kanal koruma kapatalım. Kanal koruma kapat yazarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanal korumamız başarıyla kapatıldı. Buradan siliyoruz bu kanalı mesela, sildik. Bunu da siliyoruz. Bir sürü korumamız var bu arada. Yani küfür engel, reklam engel falan. Onlar zaten geçiyorum. Onları direkt moderasyona yazdım. Ve moderasyon yasaklar. Bakın arkadaşlar burada küfür engel falan hepsi var. Bunu silebiliriz buradan. Bunu. Şimdi biz geldik asıl önemli yere. Basit komutları geçiyorum. R sohbet açıya bakalım isterseniz. Sohbet aç. Çünkü şu an sohbet bakalım. Şu an kapalı olması gerekiyor. Ben en son kapattım. R ünlem sohbet aç yazdığınızda arkadaşlar ben şu an yazanı yazdım. Şimdi sohbet yazılabilir bir hale getirildi. Gördüğünüz gibi az önce kapalıydı. Şimdi sohbet kapat yazıyoruz.
Yazılamaz duruma getirildi diyor. Bakıyoruz arkadaşlar, izinlere yazılamıyor. Şu an yazılamıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar da basit işlemlerden, bunları tüm botlar karşılayabilir. Bize önemli olan anti-raid sistemi. Bu sistem ne işe yarar bakın. Önemli diye altını çizdim ki insanlar bu komutlardan yararlansın arkadaşlar. Bakın önemli yazdım. Önemli anti-raid. Bilmeyenler için nedir bu anti-raid diye bizlere ufak ufak bahsetmiş. Burada ben kendim bunları yazdım bu arada. Ee, yardım menüsü falan hiçbir şekilde çalıntı değil. Kendim yazıyorum bütün komutları e, yardım menüsüne kadar. Bilmeyenler için nedir bu anti-raid? Anti-raid sistemi özellikle e, en önemli koruma sistemidir. Çünkü arkadaşlar bakın ben bunu buraya yazdım. Özellikle altını çizmişim burada zaten. Çünkü anti-raid arkadaşlar sunucunuza bir bot geldiğinde o botun girmesini engelliyor. Yani siz bot izni vermeden o sunucuya bot sokamazsınız. Spam korumamız var bu arada. Spam otomatik kesiyor. Onu kapatıp açmanıza bile gerek yok. Çok hızlı spam yaparsanız sunucuda yetkili olmayan birinin muteler. Ee, bu bildiğiniz arkadaşlar M C A T botundaki sisteme benziyor. Ee, öyle bir şey ayarladık. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Onu daha yapmadım. Yapacağım. Ama şu anlık açık yani kullanabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar bakın diyor ki koruma sistemi en önemli. Bildiğimiz üzere sunucularımıza bot ekleyip patlatıyorlar. Arkadaşlar ben şimdi buraya patlatma botu çeksem çekemem zaten. Anti-raid sistemi açık olduğunda bot kimse getiremez. Benim admin olduğumu düşünün. Böyle bir sunucuda bot koruma sunucusu. Ben buraya bot çekeceğim abi. Çekemem. Çünkü anti-raid sistemi var sunucuda. Mesela deneyelim. Şimdi bir tane patlatma botu. Anti-raid aç. Açtım abi. Şimdi mesela diyelim ki M C A T patlatma botu, bilmiyorum. Değildir. Patlatma botudur. Bu arada arkadaşlar onaylı bot eklemek istemediğim için direkt bir tane bot buluyorum şu an. Onu ekleyeceğim. Hatta bizim direkt reklamımızı yapalım. Ben reklam amaçlı onu ekleyeceğim. Şimdi ve bizim bir tane de Winchester botumuz var. Onu deneyeceğiz. Hemen bunu geçelim. Artı on sekize gerek yok. Ve yardım. Bakın bot şu an kapalı galiba. O botu da sunucunuza ekleyebilirsiniz. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi hemen ekliyorum. Hemen geldim abi. Ben linkini aldım. Ekleyip geliyorum. Şimdi gözlerinizin önünde ben direkt ekleyeceğim. Bot koruma sunucu. Yönetici yetkisini kapatıp açabilirsiniz. Fark etmiyor. Bip bop bip bip. Bir saniye, biz hemen bot koruma sunucumuza geliyoruz. Ve arkadaşlar bot yok. Ve D M'den bize bir mesaj gelecek. Geldi mi? Geldi. Bakın Winchester adlı bot ee, ne diyor arkadaşlar? Sunucuya eklendi ve banladım. Eğer izin vermek istiyorsanız R bot izni ver. Bot I D. Bu sayede arkadaşlar bot izni verebilirsiniz. Ben az önceki denemede M C A T botu denediğim için arkadaşlar şu an kapadım. Bot izni vermiştim onda. Bot izni alabilirsiniz, verebilirsiniz. Ben şimdi hemen bir bot izni vereyim. Bot koruma sunucu. Bot izni ver. Botun hemen I D'sini buradan kopyalıyorum. I D kopyala, bot izni ver. Yanlış yazdım. Sadece I D diyor.
Bakın Libot'a izin verdi. Şimdi banını kaldırmış olması gerekiyor. Yasaklara geliyoruz. Winchester'ın banını kaldıralım arkadaşlar. Biz kendimiz kaldırabiliriz. Buradan hemen yeniden sunucuya ekliyorum. Bir geri geliyoruz. Buradan sunucumuza seçelim arkadaşlar. Hmm. Mod koruma sunucusu ekledim. Botumuz sunucumuza geldi. Şu an bakın arkadaşlar, Winchester bot sunucumuza geldi. Bu arada bu da müzik botuydu galiba. Şu an ben de bilmiyorum şu anki botu. Deneme amaçlı yapıyoruz. Bu botu şu an. Yani e, açıklama kısmından ekleyebilirsiniz diyorum sizlere. Arkadaşlar bu, bugünlük işlemimiz bu kadardı yani. Olayımız buydu bizim. Dediğim gibi yani Rageier botun koruma sistemini tanıttım sizlere. Botumuzda bir sürü koruma sistemleri eklenecektir. Anti-raid zaten en önemlisi. Buradan isterseniz kapatabilirsiniz. Yani sistemimizi beğenmezseniz kapatabilirsiniz. Buradan bot izni, bot izni yazarsanız vermez bu arada. Bot izni ver yazacaksınız. Buradan I D mesela, ne bileyim. Random attım ben şu an. Şöyle bir I D verdim. I D'li bota izin verildi. Böyle bir bot yok aslında ama yani bu kadar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Siz de denemek isterseniz botumuzu açıklama kısmında veriyorum. En kısa sürede zaten Discord'dan da onay alacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Güvenli bir bot. Ee, daha V D S'de aktif ediyoruz. Giriş üzerinden bot yapmıyoruz. O kadar söyleyeyim sizlere. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.